Herkese selamlar. Uzun zamandır uzun bir videoyla karşınızda değildik. Biz de dedik ki artık bu hasrete bir son, orman kampındayız Güneş'te.
İlk son verelim.
Ve ilk de bir şey oluyor. İlk kez de bir kamp alanındayız. Bakalım nasıl olacak bizim için. Ben hala doğum iznindeyim. Başlamama çok az kaldı. Kemal işten çıkar çıkmaz geldik. Ee, o yüzden yolda da görüntü alamadık. Koştur koştur geldik. Geç vakitte geldik buraya. Cemler'in yanına geldik. Cem benim hemşerim, Rizeli. Uzaktan da akrabam. Ama tesadüfen İstanbul'da tanıştık onlarla da. Nereden nereye? Konuyu da nereden nereye bağladım her zamanki gibi. <laughs> Hava bayağı güneşliydi. Ama e, güneşin tadını biz çıkartamadık çünkü geç vakitte geldik. Bakalım belki ilerleyen saatlerde hava açılır. Biliyorsunuz artık Nota, Kemal, ben, Güneş dörtlü olduk. Güneş'in de e, şimdi karavanda bir gece kaldı ama o deniz kıyısındaydı. Bu ilk orman kampı. İşin açıkçası biz de heyecanlıyız. İlk kez böyle ailecek karavanla yol aldık. Bir de ilk kez yani çocukla yani. İyi beceriyor sanki.
<laughs>
Beceriyoruz. Keyifli. Değişik geliyor bize karavanda böyle dört kişi olmak. Farklı yani. Değişik duygular içerisindeyiz. E Kemal, sende ne var ne yok?
Vallahi işte çocuklu hayat. İşte şortlarla hep buluşuyorduk arkadaşlarla. Şimdi uzun videoda e, buluşma şansı yakaladık. Böyle bir kamp alanındayız. Güzel mekan. Şöyle mekanı göstereyim size hemen. Böyle komşularımız var falan. Böyle. Biraz fazla <laughs> yol geldik burası için ama Cemler için değerli değil mi hayat?
Evet. Bayağı yol geldik. Üç buçuk saat yol geldik.
Evet.
Cemler davet etti. Kırmayalım dedik. Bize de bir değişiklik olur dedik.
Bayağıdır da sözleşmiştik zaten.
Evet.
Ne zaman ne zaman ne zaman.
Ya bu yazın da bir yere gitmedik. Bir karavansız Rize'ye gittik. Ben de başlayacağım bir iki hafta sonra işe. Dedi ki bize de değişiklik olur. Göze aldık o kadar yolu ve geldik.
Bence şu ana kadar güzel gidiyor.
Evet, güzel gidiyor. Keyifli gidiyor. İnşallah bir aksilik çıkmaz değil mi annem? Değil mi kızım? İnşallah bir aksilik çıkmaz. Değil mi güzelim? Değil mi fındığım? Bir şey olmaz. Stres olmadınız değil mi?
Genç Karavancılar Derneği Başkan ve Başkan Yardımcısı.
Sen niye soğuk?
Kamerada Beri. Başrol oyuncusu Başkan Cem.
Biz de yedek oyuncular.
Bu top toplayıcı. <laughs> Evet, güneşi atlarla buluşturma vakti geldi.
<laughs> Benim en sevdiğim hayvandır at.
Evet. Çağla'nın en sevdiği hayvan.
Ne habersiniz? Ha? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel, ne haber? Gel. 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 Çok güzelsin. Sen de öyle. Evet. Test aracımız. Bunu test edeceğiz. Var bir yerimizde burada bir yerde bir motorculuk her zaman olduğu gibi. İşte bu X Pro, daha pardon, X P dört yüz diye geçiyor bu Peugeot'un. dört yüzlük bir canavar. Ee, A D V tipi böyle offroad tarzı. Bir tadına bakalım bakalım. Körüklü çanta olması güzel. Selesi yumuşak, çok beğendim selesini.
Evet.
Bakalım üstüne oturunca bakacağız.
Sele altı falan da güzel mesela.
Bakalım.
Sele altı normal. Burada bir adet U S B girişi var girişinde.
Evet. Buraya kameranı falan koy.
Bu tabii mesela powerbank'im var. Şarj etmek istedim.
Evet.
Direkt buradan şarj edebilirsin abi.
Bu standart donanım mı? Elcikler melcikler falan.
Standart. Bu e, çantayla koruma demiri hediye ediliyor. Sadece dörde bölünüyor.
Değiş.
Ne kadarmış aşkım?
Şu an liste fiyatı ne bunun?
dört yüz yirmi bin lira.
dört yüz yirmi lira.
dört yüz yirmi bin lira. dört yüz yirmi bin liranın seksen bin lira. dört taksit.
Evet.
Geriye kalanının yüz bin lirası nakit. Geriye kalanını da on iki taksit yapabiliyorum.
Traction kontrol var.
Hepsi mevcut motorda.
Ben bir bakayım buna. Ben bir tadına bakayım.
Şöyle anahtarı da buraya koyayım.
Koy abi.
Sizle beraber geleyim isterseniz belli bir yere kadar.
Tamam olur.
Ondan sonra siz döner gelirsiniz.
Nasıl dersiniz? Güzel alet. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Orijinal egzoz mu bu? Çok güzel sesi var. Koltuk sele çok rahat.
Evet, yumuşak.
Ayakta böyle biraz şey yaptım, sektim. Cem, sen de buna mı bineceksin? Hadi bin. Binecek mi buna?
Bineyim. Ya bir şey olur diye ya.
E, test motoru. Test motoru olduğu için şey olur.
Test et dediğim.
Şey, mıcıra dikkat edeceksin.
Ya, neyse.
Kuma. O kadar. Başka bir şey gerek yok. Yalnız alet güzelmiş. Yani e, kullandım. Bu toprak toprak yolda böyle biraz sektim üzerinde falan.
Ama aşkım çok büyük ya.
Kamerayı almadım yanıma ama çok güzeldi yani. Selesi falan çok rahat. Bu çanta da açılıyor falan. Bayağı güzel. Yani büyük ama dört yüzlük yani normal o büyüklük.
Çok büyük.
Bununla uzun yol çok keyifli olur ama. Yalnız ben sesine çok bayıldım.
Evet, uzun yol.
Sesi çok güzeldi.
Egzozu da orijinalmiş bunun. Yani fabrika çıkış. Bu egzozmuş. Sesi çok güzel yani. Çağla Hanım motorunu buldu. Minikten sonra alacağı motor.
Bak bu benim tarzım.
Evet. Royal Enfield gibi.
Ha bu da vitesli hayatım.
He? Evet.
Vitesli.
Renegade. E, hayatım şaşırma. Bu ara, bu motorların zaten hepsi vitesli oluyor.
Aşkım ben şaşırabilirim. Sanki ben motor sektörünün şeyiyim, uzmanıyım ya.
Evet.
Bir ehliyet alırken vitesli kullandım.
Değişik bir motor. Hadi otur bakayım, otur. Evet. Nasıl? Ne hissediyorsun? Güzel mi? Ne hissediyorsun? He?
Ya benim olmayan şeyler hakkında konuşmak istemiyorum.
<laughs>
Ama bir gün çapır alacağım.
Yalnız çocuğu bıraktın orada, bak beni, beni var çocuğu gezdiriyor, <laughs> sen burada.
<laughs>
Ya var ya. Evet. Değerlendirelim hemen. Madem ki geldik.
Peugeot biliyorsun. Peugeot'dan şaşmıyoruz biz abi.
Evet, adamın <laughs> adam arabayı da Peugeot aldı. Sana motoru da Peugeot alacağız. Vallahi güzel değil mi? Rengi falan çok şık ya. Django klasik bir model artık yani Peugeot'un klasiği.
Evet geldik. İstasyona vardık.
<laughs> Besleme istasyonuna.
Besleme istasyonu.
Bayağı yürüyüş yaptık. Motor testi yaptık. Güzeldi.
Uzun zamandır bu kadar yürümüyoruz.
Evet. Arı var hayatım.
Aman gözünü seveyim.
Lütfen kızımdan uzak dur lütfen.
Ellerini kapatsana hayatım ya.
Bu çok soğuk ama bence buna sıcak su da ilave
Hava da güzel şansımıza. Ne sıcak ne soğuk. Ee, arı gider misin?
Çok arı var ya. Hiçbir yerde böyle arı yok. Bizim burada var.
Şunu öpsem mi? Şurada da gider var. Bu şekilde bir sistem. Evet, kakao operasyonu başladı. Annesi kakao operasyonu sonucunda mağlup olan çarşafımızı değiştirdi. <laughs> Bir takım.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Bu hikayede yanan sen oldun. <laughs> Bu yaptı. Vallahi hayatım. Bayağı yoruldum.
Olsun, ne yapayım. Beni iş buluyor ya.
Alışıyor. Küçük kampçı alışıyor işte böyle.
Kamp çarşafı olsun.
Evet. Ne yaptın şimdi sen buraları?
Şimdi nota diyecektim ya. Güneş e, kaka yapmış. Tabii ki biz de çok biz de çok becerikli bir çift olarak bütün kakayı her yere bulaştırdık.
Kaka yapmış mı? Sözü Güneş Hanım'a uzatıyoruz. Güneş Hanım buyurun, ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz?
Ne, ne diyorsun Güneş? Güneş Hanım söz sizde. Ne diyorsunuz? Ne? Ne diyorsun? Ha, tamam tamam.
Ee, gördün mü? Evet ya. Ben diyor yaparım diyor. Siz diyor temizleyin diyor.
Aferin, aferin.
Haklı. Haklı. Evet.
Aferin.
Değil mi kızım? Evet.
Ha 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 ha.
<laughs>
Tabii ki. Ay.
Ee, bir ara yağmur atıyor gibi oldu. Gençlerle yemeklerimizi yedik. Sonra hemen hızlıca. Ee, biz B O K operasyonuna başladık.
<laughs>
<laughs> B O K operasyonu sonucunda da aynen.
İlk ben başlamıştım. Sonra Kemal dedim yetiş, yetiş, yetiş.
Vallahi öyle oldu. Bu kız
Yetiş.
işi bitirdi.
Yetişti baba.
Şu efsane bir şey. Onu göstersen hayatım. Vallahi bu çok güzel ya tulum.
Aşağı tulum aldık.
Bu tulum sayesinde dışarıda rüzgarda rüzgarda rahat rahat takıldık. İçi şeyli böyle belli bir sıcaklığa kadar şey yapıyor. Karavanda yaşamanın getirdikleri mi diyelim Güneş?
Ah Güneşciğim.
Evet. Acaba evet.
Annem. Annem. Güneş. Güneş.
Hadi anlat.
Anlat dinleyelim. Anlat. Ha, anlat.
Evet. Ne düşünüyorsun kızım? Kanalın gelişimiyle ilgili ne düşünüyorsun? Bize abone olsunlar mı?
Abone olsunlar mı? Olsunlar, tamam.
Gördün mü bak?
Lütfen kanalımıza abone olunuz.
seksen beş günlük Güneş'ten kanala abone olun mesajı geldi.
Çekirdeksiz domates düşmüş yollara.
Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. <laughs> Çekirdeklerini.
Çekirdeksiz.
<laughs> Karavanlı hayat böyle hep düzenli olmuyor tabii ki de.
Ha, ha, ha.
Gördüğünüz gibi bebek olunca <laughs> her yer karıştı böyle.
Oy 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 oy. Ha, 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 ha.
Evet, bunlar uyumaya çalışıyorlar. Uyusunlar. Yani ekmek suratlı uyu. <laughs> Ekmek suratlı uyu. Ekmek suratlı. Bulaşıklarımızı yıkamıştık. Çok az bulaşığımız var. Ama <laughs> çöplerimiz <laughs> şey oldu. Böyle bir durum. Dışarısı da böyle. Şimdilik iyi gidiyor bebekli kamp. Çekirdeklerini tek tek bulmaya.
Çekirdeklerini tek tek bulmaya. Yolda inciri görmüş, gitmiş onun yanına.
Yolda inciri gelmiş. Ha.
Nerede çekirdeklerim, sende mi ki acaba? İncir buna çok gelmiş.
İncir buna çok gülmüş. Ha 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 ha.
<laughs> Ya ne işi var senin çekirdeklerinin bende?
Allah Allah ya.
Domates buna çok üzülmüş, çok üzülmüş.
Çok üzülmüş.
Ama yoluna devam etmiş.
Evet.
Çekirdeksiz domates düşmüş yollara.
Düşmüş yollara. Domateslerini. <laughs> Öyle bir şey de herhalde.
Ha, dur bunu gerdiriyordum. Doğru hatırladım. Oturttun mu?
Oturttum.
Dur şimdi.
Yağmur başladı.
Ben onu alayım.
Tamam. Şimdi oldu. Ha.
Aa,
Kaldı mı benim şeyime? Ya.
gerçekten.
Elektrikliymiş de.
Ya bu arada. Ama buranın inmesinin ona bir faydası yok ki.
Dur bakalım ya.
Esselam.
En kötü birazcık daha geri alsan ne olur? Kurtarır mı? Yine kurtarmaz. Değişen bir şey yok.
Yok yok, değişen bir şey yok.
Ya sen sen sadece şurada hani arabaya gir çıktı
Geçişiniz.
Yok be, önemli değil
ıslanma yeter.
Yok, o önemli değil bizim için.
geçiş ya. O bir şey değil.
Sizin hasırınız var mı?
Ben yağmuru severim.
Ben de yağmur severim.
Ben de çok seviyorum. Yağmurda kamp çok güzel oluyor.
Sadece Webasto'nun çalışması lazım çocuğumdan dolayı.
Aa,
Evet.
Aküyü söker veririm sana ya. O çocuğu ben üşütür müyüm ya?
<laughs>
ama doğru söylüyor. Çocuğu üşütemeyiz lütfen.
Böyle bir tane tenteyle kurtardık. Böyle bir tane tente açıldı. Manuel tente candır diyenler buradalar. Bizimki otomatik tente.
Gerçekten manuel.
iki saat çubukları çıkar. Düğmeye bas.
Sizinki niye olmadı?
Toy.
Aslında öttü. Bir dener misin ya?
Şey
O Webasto'yla var ya, mışıl mışıl uyuşuyor.
Revasyon kaç derece yapıyor içeri?
Webasto'yla uyuması çok keyifli oluyor.
Çok sıcak yapmıyor mu mesela?
Dün çok sıcak yaptı. Ben kapattım.
Yusuf'a denetirim.
Nota. Nota. O zaman iyi geceler değil mi oğlum?